Parga'nın merkezine hoş geldiniz. Sağ ve sol tarafım full otel dolu. Güzel yeşillik bir yer. on bir bin civarında nüfusu var, on iki bin civarında. Ama tamamen turistik bir yer burası. Sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi dükkanlar var. Hep İtalyan turistler var bu arada. Gezip görebilirsiniz, gelebilirsiniz ama daha çok genç nüfusun geldiği bir yer değil genç turistlerin. Aile ve biraz orta yaş düzeyine hitap ediyor. Şimdi sahil tarafını gezmeye gidiyorum ve çarşıyı, buradan da küçük bir hatıra magneti alacağım. Size de elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum Parga'nın merkezini. Burası Parga'nın meydanı. Şuradan şöyle başlıyor, tam şuraya kadar gidiyor. Şurası manastır, meşhur manastır ve kale içi. Buralar hep otel ve Airbnb. Bu şekilde her tarafta restoranlar ve hediyelik eşyalar. Şurada denize girebiliyor bir sahil var. Yeşil güzel bir yer. Beğendim Parga'yı. İsterseniz şuradaki yolu takip ettiğiniz zaman şu merdivenlerin olduğu yerden buradan manastıra da çıkabiliyorsunuz. Orada da güzel restoranlar var. Bu tarafı, benim olduğum tarafı gören. Bakın şimdi yakınlaştırıyorum. İnsanlar geziyorlar zaten burada görmüş olduğunuz gibi. Şuradaki merdivenlerden inebiliyorsunuz. Buradan merkezden de tam uçtaki burundan, iskeleden sabah, öğle, akşam sürekli güzel beachlere, şu görmüş olduğunuz güzel beachlere e, tekne turları var. Tekne turlarına da istiyorsanız buradan katılabilirsiniz.
Şimdi manastırın olduğu yere çıkıyoruz bu merdivenlerle. Zaten merkezden takip ettiğinizde bir tane yol oraya gidiyor. Bu arada Parga'ya gelirseniz Paxos adası var. Günübirlik turlarla gidebilirsiniz. Muhteşem bir ada. Mutlaka ziyaret edin. Biraz yürüdükten sonra kalenin içerisine doğru ilerliyorum şimdi. Hem de buradan manastırı göreceğiz. Görmüş olduğunuz gibi eski toplar, tüfekler hemen bizi karşılamaya başladı. Pembe ayakkabılı dayı, çekilsen önümden. Kaplıyorsun kamerayı. Teşekkürler. Şimdi önümüzdeki bloğu da kaldırdıktan sonra şöyle bir güzellik bekliyor bizi. Bu arada burası hem kale hem de Parga'nın yerleşim yeriymiş. Eski yeri. Ama tabii zamanla tadilatlar madilatlar yapılmadığı için gel gelelim yok olmuş ve yıkılmış. Kim bilir burada ne hayatlar vardı, kimler yaşadı, kimler savaştı, neler gördü burası. Hep merak ediyorum böyle yerlerde neler olduğunu. Bu arada şu görmüş olduğunuz küçük kalede Bu restorana oturduk arkadaşlar. Riviola diye bayağı bir güzel bir restoran. Bir tane makarna sipariş verdik. Bir tane sparkling water yani gazlı içecek siparişi verdik. Ben kola söyledim. Arkadaşım bir bardak şarap söyledi. Bir tane salata söyledik. Bir tane de pizza söyledik. Hepsinin fiyatını yine size söyleyeceğim. Eğer ki gelirseniz buraya da oturabilirsiniz. Salatamız ve içeceklerimiz geldi. Şimdi tavuklu bir salata sipariş verdim. Caesar salata. Benim söylemiş olduğum pizza ve arkadaşımın söylemiş olduğu makarna geldi. Şimdi bunları yiyeceğiz.
Toplam yediğimiz her şey elli sekiz nokta yetmiş tutmuş. Yani iki kişi altmış euro, hemen hemen otuz otuz.
Parayı da mutlaka seyredin. Herkese Parga'dan sevgiler. Hoşça kalın.